Bu dersimizde denklemler konusunu işleyeceğiz. İçerisinde değişken bulunan eşitliklere denklem denir. Denklem çözerken amacımız değişkeni yalnız bırakmaktır. Bir denklemde eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklenirse eşitlik bozulmaz. X'i bulmak için o zaman her iki tarafa 3 ekleyelim. O zaman x eksi 3, her iki tarafa ne ekliyorum? Her iki tarafa artı 3 ekliyorum. O zaman eksi 3 artı 3 birbirini götürür. Sol tarafta x kalır. 8 artı 3 11. Böylelikle x'i bulmuş oluruz. Eşitliğin her iki tarafından aynı sayı çıkarılırsa eşitlik bozulmaz. O zaman x'i yalnız bırakmak için her iki taraftan 5 çıkarıyorum. O zaman x artı 5 eksi 5 eşittir 9 eksi 5. Her iki taraftan 5 çıkarıyorum. O zaman artı 5 eksi 5 birbirini götürür. X eşittir ne olur? 9 eksi 5 eşittir 4 olur. Eşitliğin her iki tarafı aynı sayı ile çarpılırsa eşitlik bozulmaz. O zaman x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 3 ile çarpıyorum. O zaman 3 çarpı x bölü 3 eşittir 3 çarpı 7. Her iki tarafı 3 ile çarpıyorum. O zaman 3'ün dibine gizli bir koyarsak çapraz 3'ler sadeleşir. O zaman x eşittir 3 çarpı 7 21 olur. Bir denklemde eşitliğin her iki tarafı aynı sayıya bölünürse eşitlik bozulmaz. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı 3'e bölüyorum. O zaman 3x bölü 3 eşittir 18 bölü 3. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. Bu üçler birbirini ne yapar? Sadeleşir. O zaman x eşittir 18 bölü 3 6 olur. Peki eksi 5x eşittir 25. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı kaça böleceğim? Eksi 5'e böleceğim. X'in katsayısına. O zaman eksi 5x bölü 5 eksi 5'e böleceğim. Eşittir 25 bölü eksi 5. Eksi 5'ler sadeleşir. O zaman ne olur? X eşittir. Artı 25'i eksi 25'e bölersek sonuç ne olur? Eksi 5 olur. 2x eksi 4 eşittir 20 denklemini çözelim. O zaman ilk başta eksi 4 her tarafa artı 4 ekleyelim ki eksi 4'ten kurtulalım. O zaman 2x eksi 4 artı 4 eşittir 20 artı 4. Çünkü amacımız x'i yalnız bırakmak. O yüzden ilk öncelikle toplama çıkarma varsa onlardan kurtuluyoruz. O zaman eksi 4 artı 4 birbirini ne yaptı? Götürdü. 2x eşittir 20 artı 4 24.
Bu sefer 2x 24. O zaman x'i yalnız bırakmak için her tarafı kaça bölüyorum? 2'ye bölüyorum. O zaman ne olur? 2x bölü 2 eşittir 24 bölü 2. İkiler birbirini götürür. X kaç olur? 12 olur. Peki. Tabii şimdiye kadar bu şekilde denklemleri çözmek biraz uzun. O yüzden geçen yıl 7. sınıfta ne öğretmiştik? Ters işlem yöntemini öğretmiştik. Eşitliğin karşısına toplama, çıkarma olarak, çıkarma, toplama olarak, çarpma, bölme olarak, bölme, çarpma olarak geçer. Peki 3x eksi 5 eşittir x artı 7 denklemini çözerken bilinmeyenleri eşitliğin bir tarafına, bilinenleri eşitliğin diğer tarafına yollayacağız. Bunu yaparken de değişkenlere bakarak karar vereceğiz. Sol tarafta 3x, sağ tarafta 1x var. 3x 1x'ten büyük olduğu için 1x 3x'in ayağına, yani 1x'i sola yolluyoruz. Artı 1x diğer tarafa ne olarak geçer? Eksi 1x. O zaman 3x eksi 1x eşittir. Tabi bilinmeyenler solda olduğu için bilinenler de otomatikmen sağda olacak. O zaman eksi 5'i sağa yolluyorum. Artı 5 olarak geçer. Sağda zaten artı 7 vardı. Eksi 5 artı 5 olarak geçti. 3x eksi 1x 2x eşittir 7 artı 5 eşittir 12. Çarpı 2 diğer tarafa bölü olarak geçer. O zaman x eşittir 12 bölü 2. Buradan x kaç yapar? 6 yapar. Peki bu denklemimizi çözelim. Önce 2'yi paranteze dağıtıyorum. 2x 2 çarpı artı 1 artı 2 eşittir 7x eksi 18. Burada 2x'e 7x'e bakıyorum. 2x küçük olduğu için 2x 7x'in ayağına gider. Artı 2x diğer tarafa eksi 2x. O zaman artı 7x eksi 2x. Bilinmeyenler sağda olduğu için bilinenler sola geçecek. O zaman eksi 18 eşitliğin soluna artı olarak geçer. O zaman 2 artı 18 7x eksi 2x 5x 2 artı 18 ne yapar? 20. O zaman 5x 20 ise x kaç olur? X 4 olur. Peki bir bilinmeyenli denklemleri çözeceğiz şimdi de. Zaten yapmıştık bir önceki sayfada, değil mi? Burada da aslında çözdüğümüz denklemler neydi? Bir bilinmeyenliydi. Sadece burada ne yaptık? 7. sınıfta gördüğümüz kısmı aslında tekrar etmiş olduk.
Peki bir bilinmeyen denklemleri çözmeye devam edelim. 2x 3x'in ayağına gider. O zaman 3x artı 2x eksi 2x olarak eşittir. Sağda 1 var. Artı 1. Eksi 8 sağ artı 8 olarak geçer. O zaman 3x eksi 2x 1x. 1 artı 8 9 yapar. X eşittir 9. Peki denklemi çözelim. Önce 3'ü ve 2'yi paranteze dağıtıyorum. 3x eksi 6 eşittir 2x artı 4. 2x 3x'in ayağına gider. O zaman 3x artı 2x tabii ki eksi 2x olarak gider. O zaman bilinenleri sağa atacağız. Eksi 6 diğer tarafa artı 6 olarak geçer. Sağda artı 4'ümüz var. Eksi 6 artı 6 olarak geçti. 3x eksi 2x 1x eşittir 4 artı 6 ne yapar? 10 yapar. Peki bu denklemimizi nasıl çözeceğiz? İçler dışlar çarpımı yapacağız. 8 çarpı x eksi 1 eşittir 4 çarpı 3x. 8'i paranteze dağıtıyorum. 8x eksi 8 eşittir 12x. Artı 8x diğer tarafa eksi 8x olarak geçer. O zaman solda eksi 8 kaldı, eşittir 12x eksi 8x. Buradan da 4x eksi 8'e eşit olur. O zaman 4x eksi 8 ise x ne olur buradan? Eksi 2 olur. Peki sıradaki denklemimizi çözelim. Eksi 2 eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçer. O zaman 3x bölü 5 eşittir 7 artı 2. Buradan da o zaman 3x bölü 5 eşittir 9. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? 9'un dibine 1 koyup içler dışlar çarpımı yapabiliriz. 1 çarpı 3x 3x, 5 çarpı 9 45. Burada 3x 45 ise x ne olur? X 15 olur. Peki 3x artı 12 bölü x artı 4 eşittir 1 ise x kaçtır? Burada ne yapabiliriz? X'in dibine gizli 1 koyarız. İçler dışlar çarpımı yaparız. 1 çarpı 3x artı 12 3x artı 12 eşittir 1 çarpı x artı 4 x artı 4 yapar. 1x 3x'in ayağına gider. O zaman 3x eksi tabi 1x eksi 1x olarak gider. Artı 12 de eksi 12 olarak sağa gider. O zaman 4 eksi 12 3x eksi 1x ne yapar? 2x eşittir 4 eksi 12 eksi 8. 2x 8 ise x ne yapar? Eksi 4 yapar. Fakat bulduğumuz eksi 4 denklemin çözümü değildir. Neden değildir? Çünkü eksi 4 paydayı ne yapıyor? 0 yapıyor. Eğer bir bulduğunuz çözüm, bulduğunuz x değeri eğer denklemin paydasını 0 yapıyorsa onu çözüm olarak ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Ne yapıyor? Paydayı Denklemin paydayı 0 yapıyor. 0 yapıyor. O zaman bu denklemin çözümü yoktur diyeceğiz. Tamam. Peki. X artı 3 bölü 2 artı 2x eksi 1 bölü 5 eşittir 6. Burada x'i bulmak için öncelikle paydaları eşitleyeceğiz. Bunu 5 ile, bunu 2 ile genişletiyorum. O zaman ne oluyor? 5x artı 15 bölü 10 artı 4x eksi 2 bölü 10 eşittir 6. Ortak paydayı alıyorum. 5x 4x daha 9x artı 15 eksi 2 artı 13 eşittir 6'nın dibine gizli bir koyalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. Ne yapar? 1 çarpı 9x artı 13 9x artı 13 eşittir. 10 çarpı 6 60 yapar. Artı 13 diğer tarafa eksi 13 olarak gider. O zaman 9x eşittir. Ne yapar? 60 eksi 13 47 mi yapar? O zaman buradan x kaç gelir? 9x 47 ise x 47 bölü 9 olur. Peki sıradaki denklemimizi çözelim. Şimdi buradaki denklemde fark ederseniz eşitliğin sonundaki bu ifadeyle sağındaki bu ifadenin paydası aynı. O zaman bu ikisini de eşitliğin sol tarafına getirelim. O zaman 3x artı 6 bölü x eksi 4. Tabi bu artı olduğu için diğer tarafa eksi olarak gider. 10 bölü x eksi 4 eşittir. Eksi 5'i de eşitliğin sağına atalım. O zaman ne olur? Artı 5 olarak geçer. Paydalar eşit olduğu için ortak paydayı alıyorum. O zaman 3x artı 6'dan 10 çıkaracağım. 3x eksi 4 eşittir 5. 5'in dibine gizli bir koyalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5 çarpı x eksi 4 eşittir 1 çarpı 3x eksi 4. O zaman 5'i dağıtalım. 5x eksi 20 eşittir 3x eksi 4. Artı 3x diğer tarafa eksi olarak geçer. O zaman 5x eksi 3x 2x eşittir. Eksi 20 diğer tarafa artı 20. O zaman eksi 4 artı 20 ne yapar? Artı 16. 2x 16 ise buradan x kaç yapar? X eşittir 8 olur. Peki. Tabi burada bulduğumuz sonucun hemen paydayı 0 yapmadığını görelim. X eşittir 8. 8 bu denklemin paydasını ne yapmaz? 0 yapmadığı için x'i alabiliriz. X eşittir 8 alabiliriz. Peki. Denklemi çözelim. İse x kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum paydalar aynı değil fakat birbirine benziyorlar. O zaman ne yapacağım burada? Burada şöyle bir şey yapacağım.
Ben ikinciyi eksi 1 ile genişleteceğim. O zaman ne olur? X artı 1 bölü x eksi 1 eksi. Burada eksi 1 ile yapınca ne oluyor? Burası eksi 1 artı x yani x eksi 1'e dönüşüyor. Eksi 4 olur yukarısı da. Eşittir 3. Tabi burada eksi ile eksinin çarpımı ne olur? Otomatikman artı olur. O zaman ortak paydayı alalım. X eksi 1 ortak paydasını alıyorum. X artı 1 ile artı 4 toplasam x artı 5 yapar. Eşittir 3. 3'ün dibine gizli bir koy. İçler dışlar çarpımı yapalım. O zaman ne olur? 3x eksi 3 eşittir 1 çarpı x artı 5. Artı 1x sola gitsin. O zaman 3x eksi 1x 2x eksi 3 artı 3 olarak sağa gitsin. Eşittir 8. 2x eksi x ne yapar? 4 yapar. 4 payda 0 yapmadığı için x eşittir 4 olarak alabiliriz. Peki kısa kenarı x artı 2 metre olan 5 tane özdeş dikdörtgen ile yandaki şekil oluşturulmuştur. Şeklin çevresi 90 metre olduğuna göre x kaçtır diyor. Tamam. Bu özdeş dikdörtgen kısa kenar x artı 2 mi? Bunlar da x artı 2, x artı 2, x artı 2. O zaman özdeş dikdörtgenlerin uzun kenarı ne olur? 4 tane x artı 2 yani 4x artı 8. Burası 4x artı 8. Burası x artı 2 idi. O zaman büyük dikdörtgenimi aşağıya çiziyorum. Kısa kenar ne olur? 4x artı 8. Uzun kenar ise x artı 2 ile 4x artı 8'in toplamı olur. Ne yapar o da? 5x artı 10. Çevre diyor. Burası da 5x artı 10. Burası da 4x artı 8. Dikdörtgenin karşılık kenar uzunlukları birbirine neydi? Eşitti. O zaman çevre ne olur? Toplayalım. Önce x'leri toplayalım. 5x, 10x, 14, 18x. 8, 18, 26 artı 36 olur.